Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte yine e, bilgilendirici içerikli bir video ile birlikteyiz. Çünkü oyun oynayacak bir içerik bulamadığım için bilgi içerikli videolar çekiyorum genellikle. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Şimdi e, bir önceki videoda ne göstermiştik? Intro nasıl yapılır? E, o videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Belki bu videonun altına etiketle koyabilirsem koyarım. Oradan izlersiniz. İzlemek isterseniz. Şimdi Mobizen, ilk başta Mobizen'den yapacağız bunu. Ben bu kaydı A Z Screen Recorder'dan yapıyorum. Yani şundan. Ama bu son olacak büyük ihtimalle. Lazım olduğunda durur bir kenarda yine. Şimdi Mobizen'e giriyoruz. Şuradan ilk üç tane böyle dönerli bir şey oluyor. Bu geliyor ondan sonra ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Sonra editörü başlatın diyor. Şurada. Sonra buna basıyoruz. Sonra buraya video eklemek ve için buraya dokunun diyor. Artıya basıyoruz. Sonra buradan istediğiniz herhangi bir video seçim fark etmez. Mesela bunu seçtik diyelim. Sonra böyle bir şey gelecek. Buradan kesim işlemlerinizi falan böyle yapabilirsiniz. Introyu nasıl koyacağımızı göstermiştim ben. Şuraya introya basıyoruz. İlk baştaki artı introya basıyoruz. Buradan da yaptığınız introyu, mesela bunu seçiyorsunuz. Ve intro ekleniyor. Sonra buraya bakın şurada kayıt etmek diye bir şey var. Ona bastığınızda ya da şuradan müzik falan da yapabiliyorsunuz büyük ihtimal. Kayıt etmeye basıyorsunuz. Bu böyle böyle bir yarım saat değil de on dakika on beş dakika falan sürüyor. Bayağı uzun sürüyor ya. Ben bunu yapmıştım. Çok uzun sürmüştü gerçekten. Ee, o yüzden sizi bu, burası biraz bekletiyor. Yalan yok. Ben şimdi çarpıya basacağım. İptal etmek için çarpıya basıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve zaten bu, bunu bir, bir işlem bir kere yaptıktan sonra burada zaten Mobizen Editor diye bir şey çıkıyor. Oradan da buradan kısa yola Mobizen'e basıp şey yapacağınızı buradan direkt girebiliyorsunuz. Mobizen Editör'den. Böyleydi videomuzda. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim. Ee, görüşürüz. Bay bay.